Bir kardeşimiz soruyor, diyor ki hocam ben bir yerde müdür olmak istiyorum, yönetici olmak istiyorum. Bu noktada ilgililere başvurup ben işte burada amir olayım gibi talepte bulunabilir miyim? Kardeşlerim, İslam bize Allah Teala'nın dininde insanlara hizmeti emrediyor. Ama Müslüman en üst noktada amir olmak, yönetici olmak, vali olmak vesaire gibi vazifelerde bir talepte bulunmayacak. Yani sen okulu bitirdin. Öğretmen olmak için sınava gireceksin. İşte hukuku bitirdin, hakim olmak için sınava gireceksin. Fakat birilerine gidip beni kaymakam yapar mısın? İşte beni milletvekili olarak sen partine alır mısın gibi tekliflerde bulunmasın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer böyle bir teklifte bulunursanız menfaatiniz için, kendi yarınlarınız için insanları aracı kılmış oluyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratını ahirete hazırlıyor. Dünyevi noktada onlar vazife alacaklar ama onun bunun kapısına gidip el açmayacak, yalvarmayacak. Hatta fıkıh kitaplarımızda, Hidaye'de, diğerlerinde bir Müslüman kadılık istemez, yöneticilik talebinde bulunmaz. Sınav var, ona girersin. O farklı. Ama aracılar peşinde koşmayacak. Peki ne olur? Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men talebel kadâe vukile ilâ nefsi. Kim yöneticilik ister, kadılık ister, milletvekili olayım ister, onun için kapılara başvurursa Allah Teala onu nefsiyle baş başa bırakır. İhlas, samimiyet hepsi o adamdan gider. Çünkü kendi nefsi için istiyordu. Ümmet için istese çalışacak. Bu yolsa o yolda yürü. Şu yol ora açık, oradan devam et. Olduğun yerde İslam'a, ümmete hizmet edeceksin. Sınavlara gireceksin. Oradan bir sonuca ulaşacaktı. Fakat وَمَنْ اُجْبِرَ عَلَيْهِ نَزَلَ عَلَيْهِ مَلَكٌ يُسَدِّدُهُ. Kimi de çok kabiliyetli gördüler. O vazife istemedi. Gel dediler. Bu ümmetin sana ihtiyacı var. Seni şu vazifede, şu makamda görmek istiyoruz. Teklif ettiler. Belki icbar ettiler. O da kabul etti. O zaman Allah Teala melek indirir. Melek ona yardım eder.
İstersek vazifeyi o zaman baş başa nefsimizle bırakılırız. Bakın şimdi isteyenler, kapılarda bekleyenler yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Sonra oradan eğer birilerinin eliyle yükseldiyse o birileri gidiyor. Başka birileri geliyor. Hadi diyorlar gidin bakalım, bir tekme vuruyorlar. Oradan yükseklerden aşağı düşüyor. Kimse de selam vermiyor. Yöneticilik, idare vesaire onu kirletiyor. Ama birisi istemedi. Gel dediler. Bu ümmetin sana ihtiyacı var dediler. O da Allah için girdi. Nefsi için değil. Adaleti korudu. Yükseldi, yüceldi. Emekli olsa da yine onu hayırla yad ettiler. Şerefle, izzetle bu dünyadan ayrıldı. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum vazife kabul etmiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh birine diyor ki sen vali olacaksın. O da araya aracılar koyuyor. Ya ben bu vazifeyi yapamam. Ömer'e söyleyin radıyallahu anh beni görevlendirmesin diye. Kardeşlerim, o valiler yeryüzünde parmakla gösterilen adil insanlar oldu. Peki ya kapılarda bekleyip yalvarıp vazife isteyenler, onlar da bakın tarihe hep gözden düştüler. O halde çalışacağız, uğraşacağız, sınavlara girecek Müslüman genç ama kimsenin kapısında el açıp beni falan makama atar mısın diye ricada bulunmayacak.